Gidiyorum sen petrol soruyor.
Herkese merhabalar.
Abi işte böyle çocuk bak benim yanında diyor ya.
Evet, şu anki görüntümüzü, şu anki yaşadığımız atmosferi ne yapıyoruz?
Atilla'ya borçluyuz.
Ölümsüzleştiriyoruz.
Hadi bakalım.
Şu anki, evet, burada da Mesto var.
Mesut!
Mesto Ahmetlerin gelecek varisi. Mesto.
Bunu ye ondan sonra daha çok konuşuyor.
Ve Baran abimiz beraber. Baran abicim merhabalar.
Merhabalar canım.
Evet, Baran abimle yıllar sonra belki tekrardan buluşuruz. Bu şarkıyla kavuşuruz. Kendisine sonsuz sevgilerimizi, şükranlarımızı iletiyoruz.
Gel gel gel.
Abi nasılsın, iyi misin?
Ne?
Eyvallah.
Al bakalım.
Sen de.
Teşekkür ederim, ben de iyiyim.
Şuna al al al.
Abi hangi parçayı söyleyeceğiz şimdi seninle?
Al bak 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 adamı görüyor musun?
Sen onu bir koy önce.
Hangi parçayı söyleyeceğiz, söyler misin?
Aç ağzını al al.
Ne söylüyorsun?
Mustafa! Hey!
Yesin sen karışma karışma adama karışma.
Abi ilk söylediğim şarkı hangi şarkıydı?
Ye ye var işte oturuyor.
Onu mu söyleyeceğim?
He?
Yok ya. Başka söyleyeyim.
Hangisiydi o?
Onu ne bilirsin.
Zaman
Tam canlı yayındayız biliyorum.
Ama şey,
Hava niye
Tam çekelim
taşı.
karardı?
tabii he.
Hava niye karardı? Sen buradan ama.
Zahide mi söyleyeyim? Zahide kurban.
Sen ye bak.
Zahiden.
Gitmeyeceksin aynen böyle diyorsun.
Engin
Olur mu?
Adam bu.
Nişani'den zaman mı hızlanıyor?
Oğlum bir dakika, buradan böyle gerek ya.
Herkes söylesin. Birer tane.
Ye bu lan. İş ne oldu?
Ama bu akortu bozuk bunun ya. Akort olmam lazım.
Sakin ol. Uykun geldi o zaman işte.
Evet, geçici bir teknik aksama yaşıyoruz sevgili izleyiciler.
Şey sor.
Parazit yapma da adam söylesin.
Bütün güzelliğiyle devam edecek programımız.
Buradan anla.
Evet. Dişikçiğimiz de yanımızda.
Top nerede? Alamadın mı?
Viskimiz de yanımızda.
Salakomuz yok ama.
Tamam. Tamam.
Bir tane gitarı vardı.
Yok bilmedim top.
3-4 sene 5 sene gezdirdi.
Alo.
Hiç çalmadı. Ha tek böyle yaptı.
Tamam oğlum ya. Yeni top alıyor baba.
Yazdı mı gitarda?
Söyleme. Yeni top alıyor.
Oo.
Söyle lan.
<laughs> Evet.
Yeni top alacağım.
Sanatçımız
Vazgeçtim. Vazgeçtim.
Baba.
Sen çal sen kendin.
Baba bana
enstrümanını değiştirmeye gitti.
Alır lan.
Bizimki gitar şeklinde.
Emmoğlu alır alır.
Ama
Şimdi aldırdık, adamlar attı, yine attırıyor.
Tamam o zaman buraya mesela bu atma topun gelir.
Yarına at.
Top işte.
baba. Baba sen bana yeni top alır mısın?
Var.
Alır ya adam niye almıyor?
Şimdi
Şimdi nerede kapalı mı?
Oğlum şimdi
telefonla
Yemeyeyim bir şey çal ya.
biz arabaya yakıt bulamıyoruz.
konuşmak.
Sen şimdi
Baba, sen niye bana top alıyorsun? Sen niye bana top almıyorsun? Telefonla konuşmayı biliyorsun, top almayı biliyorsun.
Tamam alır.
Nasıl oluyor?
adam alır oğlum sana topu değil, sana top fabrikası alır. Gel de bir ben dinlemiyorsun sen. Kaçayım ben gidiyorum o zaman.
Çekecek.
Abi gel buraya gel sen.
Evet, sağ otur.
Abi sen bizim baş müzisyenimizsin, olur mu
Dinlemiyor adam gibi lan.
Şöyle.
ya?
Babana söyleme.
Müzik aç, müzik aç bana.
Top gelir lan top. Gelir. Top gelir.
Evet, sevgili Baran abimiz geldi.
Merak etme şimdi ha. Top o hiçbir şey merak etme. Çocuğu bu.
Apaçı. Sen de
Ne?
Şey.
top gelir. Ya.
Yine adamı rahat bırak da parazitlik yapma söylesin.
Neydi lan?
Dayı biraz getirir misin?
Bu da kurban olmuş.
Dayı yap bir güzellik lan dayı.
Şeyin ismini unuttum abi. Çaldığım ismi çok güzel bir şey.
Hadi söyle ne söylüyor?
Orhan Ölmez mi?
İlk söylediğimiz şarkı var ya.
Sakin ol, dinle. Öyle yok, öyle yok.
Zaman mı hızlandı vakit?
Adam adam böyle böyle.
Dokunsan donacağım mı?
Böyle adam sen erkek adamsın ha.
Dokunsan donacağım.
O zaman onu ver.
Böyle ne böyle böyle ben öyle yapıyorum.
O vermem vermem.
İçimde ver ver.
Yok.
Yok.
Şunu göt olsun ha.
Lan dayı bir dakika lan, canlı yayında bizi izliyorlar şu an dayı lan.
Ya bu saç şey herhalde ya.
Dokunsan donacağım.
Şimdi sen onu aldın. Çalacak mı yani? Hele bırak abi bırak.
Tam da uyumuyor birbirine
Bırak.
Tamam hadi.
uyumuyor.
Bırak çalsın. Bırak abi bırak.
Hadi devam et, devam et.
Şu an 11.000 kişi izliyor.
Vallahi mı?
Oo kulağım valla kulağım bozuluyor.
Ambar oğlum ne yapalım?
Böyle.
Dayı sesi gelsin
Bir
Şu an bunu
lan.
tut tam
6 kişi izliyor ve şimdiden böyle bir like.
Dayı vursana. Dayı vurmuyor lan dayı.
Hangi
Bir tek
Nasıl sen söyle bana bir
Az önce 11.000 kişi
Sen de yok var lan.
şeyler anlat diyor ben çalarım valla.
Evet, az önce 11'di.
Biz de şu
Canım çok sıkılıyor.
Bana bir şeyler anlat anlat anlat.
Bana bir şey.
İçim içimden gidiyor.
Abi evvel
Kiraz var mı?
Vermiyorum baba.
Yanımdasın, duruyorsun.
Sabah yedik.
Tutuyor konuşmuyor.
Duruyor, konuşmuyorsun.
Lan benim cipsim nerede?
Bakıyor, görmüyorsun.
Bitti bitti bitti.
Dokunsan donacağım.
Aha burada burada. Burada var.
İçimde intihar korkusu var. Her yanımda susmuş, insanlar susmuş. İçimde ölen biri var.
Ben buranın birincisi.
Vay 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 vay. Vay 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 vay. Vay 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 vay. Vay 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 vay. Vay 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 vay.
Ben söylerim de biraz.
Söyle ya niye söylüyorsun? Hadi sen söyle.
Söyle abi utanma oğlum. Niye utanıyorsun ki? Atilla abinden mi
Niye?
Ya söylesene.
utanıyorsun?
Ya.
Söyle oğlum ne olacak işte gerek.
Sen de salak.
Ne utanıyorsun amına koyayım ya?
Utanıyor musun?
Lan bir söyle işte şurayı kendine ver.
Geçme.
Sen de salak.
Hadi.
Hadi söyle bak.
Hangisini çalsın?
Yok abi yok, ben bir şey bilmiyorum.
Eşek sene konuşsana lan. <laughs> Söylesene.
Baba.
Utanıyor ya.
Sandalye yok.
He.
Taze gelin gibi utanıyor.
Tamam da dayısı, emmisi burada dayısı.
Sen uzman değil misin? İzin veriyor.
Küçük dayısı. Atilla sen onun küçük dayısısın. Hadi söyle. Söylesin.
Nerede?
Söyle lan.
Sen burada dururken bize şarkı söylemek istiyor musun?
Sandalye istiyor.
Tamam da küçük dayısı der misin sen bunu?
Ha?
Söyle.
Aa telefon nerede? Şey açacaktım. Müzik açacaktım.
Abi müzik burada işte.
Hangisini açayım dayı?
Ya yok bunu kabul etmiyor.
Ya sen bir tane söyle kendin ya.
Abi yok olmuyor ya. Söyleyemiyorum yani. Yapacak bir şey yok.
Dayı şeye olamadım.
Ya sandalye yok mu?
Konsantre olamıyorum.
Ne abi burada?
Ne? Her akşam ayrı üzüm.
Sen söylesen söyle çalayım.
Sandalye yok mu?
Gel buraya gel. Yol gözler iki gözüm onu çalın.
Gel buraya gel.
Hangisi abi?
Her akşam ayrı üzüm diyor ya.
Allah onu bilmiyorum.
Bak oraya koy.
Adam dediğin işte böyle olur.
Ha?
Hı. Adam dediğin adam. Bırak.
Her akşam aynı hüzün yol vermez iki gözüm. Dış kapıda beklerim, bu başka türlü. Sen gelmezsin bir türlü,
Dertlerim
türlü türlü.
Nice
Nice derde dayandım, bu başka türlü.
Sen gelmezsin bir türlü, dertlerim türlü türlü. Nice ellere düştüm,
Bu başka türlü.
Oğlum şundan bir bardak içersen söylesin, yoksa söyleyemezsin. Orada öyle pusarsın yoksa.
Sen çal abi.
Abi kıvırcık halden söyleyek.
Ya sen ikide kaçar böyle telefonumu bakıyorum hemen. Şey açacağım.
Apo.
Ferhat çal çal çal.
Abi çubuğum yok.
Çubuğum yok. Öbürü nerede kahverengi olan?
Kahverengi getirmedin ki sen buraya.
Getirdim getirdim.
Yok abi yok, getirmedin.
Engin Nursane'den bu mu kaderim benim çalsana.
Bu mu kaderim benim Atilla dirittin. Kaderime her gün küsüyorum ben. Otur abi otur söyleyelim.
Söyleyeyim mi?
He, gel.
Abi geç.
Gel.
Ben anamı var ya.
Oğlum gel bari konuşmuş gibi yap gel.
Sen söylesene bir şarkı hadi.
Ya bildiğin bir şey söyle.
Abi ne söyleyeyim?
Şey söyle, fırt fırt söyle.
Fırç fırç.
Fırt fırt.
Seni gördüm.
Karaoke açalım. Herkes bildiğini söylesin hadi. Öyle daha iyi, zevkli olur. Karaoke açalım.
Hasan abi sen dedin yok burada.
Dur.
Seni gördüğüm zaman dilim neden tutulur?
Bu mu kaderim benim?
Seni gördüğüm zaman güller elimde kurur. Seni gördüğüm zaman hayat sanki son bulur. Gözlerine bakınca dünyalar benim olur. Susma gönlüm sen söyle. Haydi gönlüm sen söyle. Aşkımı sevgiliye, derdimi sevgiliye. Haydi söyle, onu nasıl sevdiğimi.
Olanlar da kaçtı gitti. <laughs>
Haydi söyle,
Canlı yayında olanlar da kaçtı gitti.
Bluetooth mu?
rüyalarda gördüğümü.
Hasan abi o ne?
Haydi söyle, uykusuz gecelerimi.
Ne yazıyor?
Haydi söyle.
Hasan abi hangisi o?
Hangisi?
Hoparlör açık mı?
<laughs> Salman bunun ismi. <laughs>
Açık mı?
Sen kapatsana.
Yonca Salman salak o.
Ben bir tane açacağım onu bir dinleyek ya.
Ama o bağlı.
Abi bir tane.
Onu kapatması lazım. O bağlı şu anda. Bunun kapatması lazım.
Tamam bunu kapat abi.
Karaoke.
Abi bunu kapatır mısın?
Bluetooth'u kapat, Bluetooth'u.
Kara Bluetooth.
Ben mi kapatacağım?
He.
Artık kapat da Hasan abi şunu bir açak ya.
Ver onu. Ver bana.
Abi şu an bir sürü şeylerim.
Ver ver bana. Bu şey.
Ben güzel bir tane açayım dinleyek sonra geri devam ederiz.
Al. Tamam hadi.
Abi tam senlik. Vallahi tam senlik.
Abi gitme bir yere ya.
Otur sen. 5 dakika otur tam senlik. Sadece 5 dakika otur.
Aç bak ne açıyormuş.
Ne bu abi? CT3 mü?
He.
Yok. Roxbox yazıyor.
Salman Rockbox isimli.
Ha Roblox.
<laughs> Überci Salman. Elektrikçi Salman. Oğlum adam burada Salman biber ticareti yapıyor.
Tamam mı? Hazır mısın?
Sen de burada boş boş oturuyorsun.
Hadi çal bakalım.
Adam tonlarca biber satıyor.
Ses ver ona. Aç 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 aç.
Aho, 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 aho.
Ha.
Hey Allah'ına kurban senin ötürüm. Abi para kavası söylüyoruz ha.
Dinleyin dinleyin sadece dinleyin.
Para kavası söylüyoruz.
Sadece dinle.
Yok bunu dinleyin, dinleyin.
Sadece dinle bak. Hakan Baba söylüyor dinle sen.
Hakan Taşen değil mi? Zahide kurbanım ola.
Yok. Hakan
Onu girişte verin. Hata benim günahım.
Oğlum tamam da.
Abi lütfen dinle sen ya. Kendini bırak dinle ya.
Dinleyin abi.
Git ya şuraya.
Oğlum burada sanatçılar var lan. Siz niye başka sanatçıya
5 dakika bekle.
Bunu 5 dakika dinleyelim ya.
çağırıyorsunuz? Dinle.
5 dakika dinleyelim. Bilemedim.
Şarkıya bir girsin.
Beklemiyor ki.
Uçtu uçtu. Cino getir onu getir. Kafa iyi gidiyor. O tarafı sonra değil.
Baba bir şey lazım.
Dur dur. Baba baba.
Ha uçtu uçtu. Şeker nerede?
Sen söyle mikrofonu getir.
Kapan iyi oldu lan onun.
Hoparlörü getir.
Abi dinleyin ya. Lütfen dinleyin.
Onun götünü sikeyim ben. Adam değil bu.
Değil mi? Cevap vermiyor.
Sadece dinleyin abi.
Biliyorum ben bunu ya. Hakan taşıdı mı?
Aynen.
Getir getir.
Dinle.
Normalde telefona hemen cevap vermiyor.
Bilemedim kıymetini kadrini, hata benim günah,
Eskiden çalıştın lan dayı.
benim suç benim.
Sen sana üstüme lan sen. Olmuş lan dayı dayı.
Elim ile içtim derdin zehrini,
Dayı içmiyordu yapıştı. Sen de sen yapıştır. Ankara işiyorsun sen.
hata benim günah, benim suç benim.
En güzel parça açmış amına koyayım.
Sadece dinleyin abi.
Vay,
Hata benim diyor, suç günah değil mi?
benim suç benim.
Şeker nerede ya?
<laughs> Bu şarkıyı Salman'a armağan ediyor Hüseyin.
Elim ile içtim derdin zehrini,
Evet, bu şarkı Hüseyin'den Salman'a gidiyor.
Elimle içtim derdin zehrini.
hata benim günah, benim suç benim.
Ah.
Ne olmuş lan?
Benim suç
Kardeş oldu bunlar.
Yap yapıştırıcı yapıştır
Evet,
benim.
dayı.
Salako'ya gidiyor bu şarkı.
Dayı beşli yapıştır.
Hüseyin'den Salako'ya
Ben kendim içeceğim.
Ama beşli yapıştır lan sen ne? Dayı.
Salman'a gidiyor.
Dayı. Beşli yapıştır beşli.
Gel kameraman gel lan büllük.
Dayı.
<laughs>
Şeker nerede ya?
Hakan. Kime gidiyor müzik?
Baba.
Salman'a gidiyor Hüseyin'den bu şarkı.
Baba.
Yılamışlar Salman'a.
Aa Abbas emmi ölmeyesin Abbas emmi. Aa.
Beşli yapıştır lan dayı.
Lan bir bak lan önüne.
Beşli yapıştır dayı. Senin elin var mı beşli yapıştırmaya?
Babası da içeride böyle rakıya babası.
Kafam nerede lan dayı?
Kafası güzel.
Dayı vodka yapın bir tane sana. Vallahi çek lan dayı. Kumarhane içerik. <laughs>
Bir günden bir güne
Arkadaşlar dur hemen.
Sana diyor Salman.
solmadım seni,
Karışmayın abi, onun Atilla bir göndermedim.
körümüş gözlerim
Abi kardeş ya karışma.
Körmüş gözlerin kör Salman.
Şeker nerede lan?
Baba bak şimdi saz çarptım. Gel biz orada oturuyorduk ne güzel. Sen buraya mı geldin?
boşa mecnun eylemişim
Saz aldı.
Boşa mecnun eyledim bu kulunu.
Allah sen.
ben.
Gel. Gel buraya, ben bunu içeceğim bunu.
Bu da kadar amacını.
Gel.
Hata benim, günah benim,
Hangisini istiyorsun? Al baba bunu gel. Gel baba gel.
Babayın ha babayın ha.
Adam bir dışarıda oturuyor, adamın ne işi var?
Ha buraya çek buraya.
Hayır hayır.
benim suç
Gel buraya.
benim.
Boşuna mecnun eylemişim ben beni.
Hasan.
Sana da film aldım oğlum. Sana da film aldım. Filmini siktim sana da.
Benim telefonla çekiyor lan.
Oy babamın işi vay.
Şu an 10.000 kişi izliyor lan.
Ya kardeşim. Lan şöyle nereye gidiyor? <laughs> Oğlum bırak Hollandalı'yı ya. Hüseyin Şenlendirici değil mi bu? He o işte.
Daha şekeri bulamadım ya.
Size bir güzel şarkı daha açacağım abi. Siz şarkı dinlemeyi bilmiyorsunuz.
Eyvallah.
Lan Baran dayının kafası yoldu yattı herhalde ha.
Baran dayı gitti.
Kafası yoldu herhalde onun ha.
Çay isteme ama sen içmişsin. Çay ama çay.
Baran baba.
Sana karşı vermiyor kodum yani. O şeker var.
Dayı kapatıyor mu?
He?
Dayı bu TikTok mu lan?
YouTube ya TikTok boş ver.
Dayı da çekek. Dur Atilla abi de çekeyim.
Kalsın kalsın.
Hatıra kalsın.
Atilla gel yanıma otur oğlum ya. Çivre ölmeyesin Çivre.
Atla bir ses ona dinleyek amına koyayım ya.
Gel gel buraya gel gel. Gel garaja gir gel.
Aferin oğluma.
Gel. Çek Hüseyin'i çek.
Krallar yanlış yaşar.
Sevgili kameraman. Hüseyin'i çek.
Krallar yanlış yaşar.
Nazırov ya.
Güzel, gelsin. Gönder.
Çaresiz derdimin sebebi belli, derman yaramda arama doktor.
Aslan abi.
Çaresiz derdimin sebebi belli, derman yaramda arama doktor.
Kayıt da var ya. Paylaşacak mısın?
He, orada kalacak öyle.
Şifa bulmaz gönlüm senin elinden, boşuna zamanı harcama doktor.
Salman sen yazdın mı? YouTube'a öyle koyacağım. YouTube'a Salman'ı sen yazdın mı çıkacak?
Şifa bulmaz gönlüm senin elinden, boşuna zamanı harcama doktor.
Çay nasıl lan Ferhat? Güzel abi. Altın dolma. Kaç gün şeye?
2 hafta.
Aşk yarasıdır bu,
Çay vermiyor.
Hiç karışmadın mı?
ilaç kapatmaz. Verdiğin teselli beni avutmaz. Aşk yarası bu, ilaç kapatmaz. Verdiğin teselli beni avutmaz. Derman yardadır, sende olmaz. Boşuna benimle uğraşma doktor.
Ben bu şarkıya 2 milyon dolar attım sandım. Var ya ben.
Dermanı
Bu orospu şarkı.
Sözde marul diyeti yapıyor.
yardadır, sende bulunmaz.
Bana şimşek atmadı.
Boşuna benimle uğraşma doktor.
Hani seyircilerin karı gibi oldu.
Dokunma,
Ama o kafaya koysa yapar.
Ama marul da şişiriyor adamı.
Yok lan işte. Kafaya koysa yapar o.
dokunma, benim gönül yarama dokunma doktor.
Ben sana karı diyorum.
Dokunma, dokunma, benim gönül yarama dokunma doktor.
Senin aslan Ben çok özledim Ferhat ya. Hakan çok sevdim ben Ferhat ya. Ama çok tatlı insansın.
Bedenimde değil, gönlümde derdim tek alışan
Ama sen de onu seviyorsun kendini.
Bir zalim sevdim.
Biraz saz çalmayı öğretiyor Mert'e.
Bedenimde değil, gönlümde derdin. Tek alışkanlığım bir zalim sevdim. Sen çekil yanımdan, sevdiğim gelsin. Boşuna zamanı harcama doktor. Sen çekil yanımdan, sevdiğim gelsin.
Tamam mı abi?
Boşuna benimle uğraşma doktor.
Tamam mı? Tamam mı? Ben gelmeden gidersin görüşürüz.
Tamam abi görüşürüz.
Telefon görüşme olmaz yani.
Aşk yarasıdır bu, ilaç
Keyfinize bak. Yok diyorum oğlum. İşine gücüne bak diyorum.
Oğlum tamam da sen de bu kadar sert kalpli olma amına koyayım.
kapatmaz.
Çocuklardan dolayı oğlum.
Verdiğin teselli beni avutmaz.
Olsun. Oğlum bak hele sen benim kardeşim. Bak sen benim kardeşimsin.
Aşk yarası bu, ilaç kapatmaz.
Bu kadar sert kafalı olma.
Ha?
Bu kadar sert kalpli olma.
Verdiğin teselli beni avutmaz.
Bu kadar sert kalpli olma. Sert kalpli olma.
Ne?
Sert kalpli olma.
Derman
İçimden bir şey yok.
Biraz okuyayım ben.
Oğlum bizi mi dinliyorsun amına koyayım? Aç lan.
olmaz.
Yok aç.
Ya fazla iyi böyle.
Millet
Aç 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 aç.
İyi böyle iyi canım.
rahatsız oğlum.
Fazla ses düşüyor bak.
Dermanı yardadır
Seni özlemiş.
sende olmaz.
Vallahi ya. Ne dedin ki be?
Boşuna benimle
Ne?
Ne dedin abi?
Seni özlemiş dedim.
uğraşma doktor.
He vallahi
Sen zayıflamışsın ha.
Ben mi?
Diyet mi yapıyorsun, ne yapıyorsun?
bak.
Senin saçında ekmeği yok değil mi? Kafana maaş yemem maşallah.
Bak oğlum bak beni iyi dinle, beni iyi dinle.
Yarama dokunma.
Ben dedim ki bak adam işi gücü vardı. Ben dedim ki kimse dedim. Ben dedim Atilla'ya dedim yanına gideceğim dedim. Sen anlat lan dayı.
Sen zaten bugün
Bana ne dedi biliyor musun?
işte senin bunun yanında olmayabilseydin ben bugün senin yanına gelecektim oğlum.
Tam ki dedi ben de bana dedi ki ve tam dedi ben de gelirim seninle dedi. Bak adam bir sürü de işi var, gücü var, anladın mı? Ben dedim baba Atilla benim dostum.
Sen de öylesin oğlum.
Atilla'ya baktım amına koyayım telefonda abi adam. Ben Atilla'yı tanıyorum baba. Ben Atilla'yı 5 yaşından 6'ya, şundan daha küçüktüm ben Atilla'yı tanıyorum.
Ticket bijna uitverkocht? Tap to pay.
Atilla'nın gözüne baktığım zaman isterse gülsün.
Online betalen met Visa.
Onun sıkıntısı problemi olduğunu ben bilirim.
Sneller dan ooit.
Elhamdülillah problem yok.
Bilirim ben.
Ben hiç söylemeyeyim arada. Şurada oturayım.
Değil mi? Geleceksin işte ha. Arkadaşının yanına geleceksin için. Yani arkadaş değil yani dostunun yanına geleceksin. İyi günde kötü günde.
Mena geldi. 200 kişi daha var böyle. Tanıştırdan isterim akrabalara. Git yardımcı ol, al et. Telefona girmiyor. Kur'an'ıma kitabıma gelmiş sabahına aradı dedi hemen dedim gelim Cino. Her ne olursa olsun. Polisi, sıkıntıyı, sorunu, yakalanmış hep gözüme hiç umurumda bile değil dedim. Bu ferişte gelse kimse bunu yapmaz kolay kolay. Sen normalde biliyor musun? Götürdüğün zaman yakaladın başının arayacağını, bir sürü sıkıntılara karşı karşıya kalacağını. Öyle ha. Sen ne olursa olsun.
Ama Atilla da biliyor ki Kibre yani senin için de olsun, Atilla da için olsun, bu pezevenk için de olsun. Al ödesin ki yine amına koyayım, ölüm olsun ölüme gelirim. Ölüm olsun ölüme gelirim ya, ölüm amına koyayım ne olacak ki? Ama her adama da gitmem ha. Bak bendeki şey, abi çocukta da var, Yaşar'da da var. Bir de Yaşar harbi adam. Ben Yaşar'ı çok seviyorum. Yaşar harbi adam. Yaşar var ya çok kaliteli bir adam. Ama nedir? Dostu şey yapamıyor. Seçemiyor Yaşar. Yoksa var ya Yaşar kral adam. Mesela örnek veriyorum şimdi ben dostum sensin değil mi? Sen bana zarar ver. Ben ne kadar gözü güllü de olsam benim zarar görmemi istemezsin değil mi Kibre sen? He. Atilla da ise istemez.
Kapat kapat.
Değil mi?
Cino kapat bunu. Kimsin sen?
Hüseyin de istemez. Kibre.
Buradan mı kapatıyorsun?
He? He ona bas Kibre. Hatır olarak kalsın amına koyayım.